Müge Öğütçü, irsi bipolar hastası ve Parkinson olan ablasıyla, Adnan Oktar ve arkadaşlarımızın en güzel şekilde ilgilendiğini, cezaevinden Adnan Bey'e yazdığı mektubunda şöyle anlatmıştı.
Bayramın birinci günü ablamı kaybettik. Benim sonradan haberim olduğu için cenazeye gidemedim. Rahatsızlığı boyunca onunla çok yakından ilgilenmiştin, iyileşmesi için en iyi doktorları eve yollamıştın, her türlü ilgiyi göstermiştin. Allah senden razı olsun. Yardımlarını hiç unutamam.
Müge Öğütçü, Adnan Bey ve arkadaşlarının, ablasının sağlığıyla titizlikle ve şefkatle ilgilendiğini, iyileşmesi için en iyi doktorları eve yollamıştın, her türlü ilgiyi göstermiştin. Allah senden razı olsun. Yardımlarını hiç unutamam sözleriyle ifade etmişti. Ancak görünen o ki, dehşeti yaşadığı cezaevine geri gönderilme korkusu, Müge'ye bu iyilikleri unutturdu. Hatta cezaevine girip orada ölmekten öylesine korktu ki, kendisine ve ailesine otuz yıl hep faydası dokunmuş insanlara, en kötü iftirayı atarak, tarihi bir vefasızlığa imza attı.